Temizlik Benim İşim'de haftanın ilk finaliyle karşınızdayız. Çok güzel bir ev temizledik. Bugün önceki ev sahibimizi sevindirdiğimiz için kendimiz de çok mutluyuz. Gönül ablamız Temizlik Benim İşim'de bu zamana kadar görülmüş. Yaş itibariyle en tecrübeli yarışmacımız.
Aynen öyle.
Kendine güvenmiş, Temizlik Benim İşim'e katılmış ve tam 4 saat boyunca temizliğini yaptı. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Gönül abla ne hissettin? İlk defa yarıştın sonuçta bir televizyon programında.
Temizlik işine de zaten gitmiyorum. İlk defa bir programa.
Başkasının evini ilk defa temizledin.
<laughs> Evet, aynen öyle. Gayet güzel geçti. Biraz ev çok hani eşya yoktu ama çok eski.
Eski bir evdi.
Kazıdığım yerden tekrar çıkıyordu. Bu temizliğime göre ev biraz yeni olsaydı daha bambaşka bir...
Daha bambaşka olurdu.
Aynen öyle.
Peki ev eski olmasına rağmen yine de elinden geleni yaptın.
Çok şükür yaptım.
Peki şimdi yorumlara hazır mısın? Biliyorsun ki arkadaşlar temizliğini yorumlayacaklar.
Hazırım tabii ki. Tabii ki hazırım.
Peki o zaman yorumlara başlıyoruz. Bakalım haftanın ilk yorumları nasıl gelecek? Duygu Hanım sizden başlayalım.
Gönül abla ellerine sağlık öncelikle, emeğine sağlık. Ben salonu gezdiğimde birkaç detay vardı. Hatta gelip kontrol ettiğimde neden fırçayla temizliyorsun demiştim. Elinle silseydin daha temiz olacaktı. Çünkü ben tekrar temizlik bittikten sonra gezdiğimde benim her yere baktığımda kıllar vardı duvarda yapışmış şekilde, hala var. Köşelerde tekrar kontrol ettiğimde hepsi duruyordu. Onlara çok dikkat etmiştim ben. Çünkü fırçayla sildiğin için ister istemez hem pervazları da fırçayla aldın, yere de değdi. Oradaki kıllar da belki duvara gelmiş olabilir. Fark etmedin, çoğu yerde kıllar duruyordu duvarlarda.
Pervazlara ben bir defa hiç vurmadım fırçayı. Oraya özellikle elimle yıkadım. O duvarlar eline silinmiş olsaydı şu an dalgalı olurdu. Ve örümcekler yapışmış. Ben bunu yeni yapmıyorum ki. Yıllardır yapıyorum. Her zaman da sanki yeni bir boya gibi olmuş oluyor. Sen bunu adaletsizlik yapıyorsun.
Ben adaletsizlik yapmıyorum. Bak ben başlarken de emeğine sağlık dedim.
Yapıyorsun.
Ama kıllar olduğu gibi duruyordu ve bazı yerlerde de dediğim gibi örümcek ağları duruyordu. Bence elinle silseydin çünkü çerçevelere de o fırçayı yaptın. Aynı suyla tekrar...
Hayır, fırça çerçeveleri yapmadım.
Tamam, izleyince herkes görecek. Bu çerçeveleri de yaptın. Hatta aralarını da yaptın. Ben suyun rengini de gördüm.
Bir dakika. Duvarın fırçasını ben tabii ki sürerim oraya. Yere sürmemişim. Yere sürmedim.
Ama pervazları yaptığında yere de değdi Gönül abla.
Duvarınkini ama en sonki aşamada yaptım. Tabii ki yaparım.
En son aşamada değil, daha buradaydın.
Ben o konuda Duygu Hanım'a katılıyorum. Ben de gördüm.
Sen de mi yere sürdün?
Pervazlara sürdüğü fırçayı duvara sürdü.
Sürdüm, ne oldu? Daha sonra yıkadım.
Ama öyle olmaz yani pervaza sürülen fırçanın o kılları duvara yapışır.
Hayır, sürmedim.
Onu bir de oradan alamazsın. Sonra bezle sileceksin ki o kılları oradan alabilesin. Fırçayla o kılları oradan tekrar alamazsın.
Nerede kıl var şu an? Nerede kıl var?
Sandığın arkasında var.
Hani duvarda nerede var kıl?
Sandığın arkasında var ama.
Sandığın arkasındaki duvarda var.
Ben görmek istiyorum onu.
Gönül abla tam şu karşıda bak bir parçası duruyor, görüyor musun?
Orada ve altında da daha fazla var.
Kadir, o kadar uğraştım ki çok yapışmış.
Aşağısında da var o tarafın o kısmı.
Aşırı derecede yapışmış.
Yani hepiniz taktik olarak bunu yanlış buluyor musunuz fırçayla
Evet.
Evet.
silmesini?
Bence elle silse daha sağlıklı olacaktı ve daha temiz
Hayır.
Ve daha çabuk olacaktı.
olacaktı. Fırçayla şöyle, fırçayla böyle
Daha çabuk bitirecekti.
Fırça ellen.
böyle yaptıkça hem daha çok yoruldu.
Geç
Elle daha çabuk
Elle
onu sen.
bitirecekti.
yani çok güzel bir deterjan karışımı.
Sen onu geç. Sen bir kere yap onu, dene. Ondan Sonra ben sana göreyim.
Bence elle daha çabuk bitirirsin.
Tamam, ben sana dakika vereceğim.
Fırça hem seni, bak fırça hem seni yordu, hem bütün enerjini aldı, yordu.
Fırça beni yormadı. Ben fırçaya alışkınım.
Elle çabuk bitmezdi.
Fırça yorar.
Peki mutfağa geçelim.
Mutfakta da lavabonun altına dikkat etmiştim ben. Evet, boruyu çok güzel temizlemiş, beyaz. Onun içine bakmıştım. Çok siyahtı. Dedim hani oradan puan kırarım eğer yapmazsa diye. Orayı yapmıştı evet ama bir arkası olduğu gibi örümcek ağlar, pislik duruyordu.
Yıkadım fırçayla.
Hatta girip beraber de bakabiliriz istersen.
Fırçayla yıkadım.
Olduğu gibi duruyor. Hatta kameralar da gidip şimdi bakabilir. Olduğu gibi duruyordu. Oradan
Ben işten anlamıyorum gibi bir durum söz konusu.
işten anlamıyorsun demedim zaten Gönül ablacığım.
Bakınız orası silinecek gibi değil. Ama ben orayı telle kazıdım bile. Artı fırçayla sık sık fırçaladım bile.
Sen niye gülüyorsun ya?
Köpüklü sular, niye gülüyorsun ki?
Çok agresifsin şu an ondan.
Hayır, ben her zamanki...
<laughs>
Bak yolda hızlı giderim.
Ben de öyleyim.
Konuşmamda hızlıyım.
Ben de öyleyim.
İşimde de çok hızlıyım.
Aynıyım.
Bu kadar.
Duygu, Gönül abla temizlikten anlıyor mu anlamıyor mu?
Beni böyle kabul et.
Tecrübesi olabilir ama bana göre şu temizlikte anlamıyor.
Geç onu sen. Sen o zaman sen adaletsizlik yapıyorsun. Kusura bakma. Sen çok büyük adaletsizlik yap.
Adaletsizlik puanda belli olur.
Seni de bekliyorum. Seni de göreceğim ben o zaman.
Hep beraber.
Seni de göreceğim ben.
Şimdi mutfakta buzdolabında hiçbir şey yoktu.
İnanın bak bu ev var ya, bu ev keşke çok büyük ev olaydı da bu ev çok büyük ev olaydı. Böyle yıkık dökük olmasaydı.
Duygu, Gönül abla 41 yıldır temizlik yapıyor.
Evet.
Yani 41 yıldır temizliği anlayamamış mı?
Yani şu şekildeyse anlayamamış.
Ama bak diyor ki ben fırçayla siliyorum, herkes bana Allah razı olsun diyor.
Ben
Ben de benim de
ilk defa sizlerden duyuyorum. Fırçayla duvar yıkan. Niye yıkanmazmış duvar?
yani evet boş olur, yerler fayans olur.
Seni ben eline sildiğimde göreceğim o zaman.
Evet yıkarsın, çok güzel yaparsın.
Ne, ben yere su dökmedim ki.
Köpürte köpürte yaparsın ya da misal veriyorum ama
Hayır, yere su...
Yerler baya baya köpüklü köpüklü suydu abla ben geldiğimde.
yerler bayağı şeydi. Hayır, benim takıldığım tek şey bu. Evet fırçalayabilirsin. Herkesin yoğurt yiyişi farklıdır.
Pervazlara döktüm suyu.
Temizlik yapma şekli de farklı.
Yer baya köpüklü bir suydu.
Buralara döktüm.
Peki Duygu, senden puanını alalım, buyur. Evet Duygu, yaptığımız 4 saatlik temizliğe Gönül ablanın yıkadığı duvarlara kaç puan veriyorsun?
Emeğine sağlık Gönül ablacığım. Tekrar ellerine sağlık. Gönül ablaya puanım
Ben onu 5 bekliyordum. Bu eve 5 bekliyordum.
5. Beşlik miydi bu evdeki temizlik?
Evet, bu evi beşlikti.
Beşlik.
Evet, beşlikti.
Peki.
Bu dökük eve beşlikti.
Neden beşlik bir ev değildi? Ben tespit ettiğim yerler yapılsaydı evet 5'te verirdim. Bir sürü kalp kalp de yapardım Gönül ablama.
Meliha Hanım, sizden devam edelim. Haftanın en sessiz yarışmacısı Meliha.
Vallahi şu an buradan gidelim. Ben aynı işi çıkar yaparım. Hiç.
İnanıyorum.
Hadi kalk gidiyoruz.
Gidelim.
Yeni bir mahalle.
Vallahi gideriz. Hele senden çalışmak da apayrı güzellik be.
Ay canım ablam, o tabii ayrı bir enerji birbirimize verdik.
Aa, vallahi senden nasıl geldi, nasıl saatler geçti vallahi bilmiyorum. Ama kamera arkasındakiler de bambaşkalar ya.
Onları katma, boş ver, onları katma. Sen beraber beraber eğlendik biz. Oradan kaş göz işareti yapıyor kadına.
Şükür Allah'a ki ben senden bugün yarıştım ya.
<laughs> Eğlendik ama değil mi?
Çok mutlu ama sorma.
O zaman tavsiye ediyor musun? Tavsiye ediyor musun?
Ediyorum.
Ne diyoruz o zaman? Temizliği seviyorsanız, temizlik benim işim diyorsanız sizi buraya bekliyoruz.
Gelin, gelin. Gelin, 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 çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
Süper insanlar var arkada.
Allah razı olsun canım ablam. Meliha'dan devam ediyoruz.
Eline emeğine sağlık Gönül abla. Böyle bir eve gerçekten iyi bir temizlik çıkardığına inanıyorum ama fırça hiç bana göre değil.
Allah aşkına o fırça konusunu ne olur.
O size doğru. Fırça konusunu hiç yapma bak.
Yok tamam yapmayacağım ama gerçekten
Siz sadece bunu puan vermemek için şu an kime ilk defa sizden ben karşı geliyorum.
hayır.
Ben evimi de
Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Örümcek ağlarına baktım, hepsini almışsın. Çok örümcekliydi bu ev. Bayağı bir örümcek ağı vardı ama şu an yok.
yapışmış.
Ama fırçayla duvar silinmez.
Peki Meliha, başka yorumunu alalım.
Mutfağa geçeyim o zaman.
Olur.
Mutfağa geçeyim. Mutfakta çok eski bir mutfak olduğu için çok temizlik belli olmuyor.
Aynen öyle.
Ama elinden geleni yapmış mı? Evet yapmış. Ama dolap içlerinde döküntüler hala duruyordu. Yani evet elini sürdüğümüz zaman bütün kirler ele yapışıyordu.
Dökülüyor boyuna. Ben sildikçe dökülüyor. Dinle, ben onu telledim.
Elini sürdüğünde bir yağ falan var mıydı?
Yağ yoktu.
Sadece döküntüler var.
Ama benim suçum yok ki.
Döküntüler vardı. Sürekli kir geliyordu yani.
Ben elimi sürdük, nasıl yere sürdükçe
Ama söylüyorum yani evin eski olmasından da kaynaklı olabilir.
keşke yeni olaydı da ben size gösterirdim.
Dolaplarda zaten baştan yağ yoktu.